Doktorlar ve sağlık personeli her zamanki gibi işlerini kahramanca yapmaya devam ediyor. Ancak pandeminin yarattığı yorgunluk hepsinin yüzünden okunabiliyor.
Aa baba?
Ne babası kızım? Baban İstanbul'da.
Hayır, televizyonda.
Ne?
Bu süreci en az hasarla atlatmamız için maske, mesafe, temizlik kurallarına uymamız hala bir numaralı önceliğimiz olmalı.
Pınar izlemiş midir acaba?
Umarım. Yoksa o kadar uğraş boşa gidecek.
Ne? Nasıl yani? Bu tesadüf değil mi Rıza?
Tabii ki değil. Zeliha'dan Covid haberi yapmasını ve Ali'yi muhakkak göstermesini istedim. Bu o.
İnanmıyorum sana Rıza.
Bak bak.
Efendim Pınar.
Zeliş, Ali miydi o?
Efendim?
Zeliş, bak bana doğruyu söyle. O haberdeki Ali miydi? Covid mi oldu Ali ya? Hastanede mi?
Evet. Ali abi 2 gündür hastanede. Yoğun bakıma alınma durumu var. Pınar, ben biliyorsun sanıyordum.
Tamam. Sağ ol Zeliha.
Planın işe yaradı Rıza amca. Her zamanki gibi.
Öyle görünüyor. Efendim kızım.
Baba neredesin? Ya neden bana haber vermiyorsun?
Ben oğlumun yanındayım. Asıl sen söyle, neredesin sen?
Alo, Aycan abla.
Aycan yok Fatma, bana söyle.
Ya ben Aycan ablanın dediğini yaptım. Onu söylemek için aradım. Girdim müdürün evine.
Aferin sana.
Şimdi ne yapacağım? Ne istiyor Aycan abla?
Ablanın biraz başı dertte. Sen hiç sesini çıkartmadan çalışmaya devam et, tamam mı? Sakın şüphe çekme. Biz seni arayacağız.
Ya adam müdür. Ya bir şeyden şüphelenirse? Ya söyleyin işte hemen, ne yapacağım?
Haber bekle, tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Evin bana çok yakınmış.
Sık sık gelirsin o zaman.
Davet edersen neden olmasın. Ha bu arada. İstediğin görüntüler burada Sayın Savcım. Hastanedeki güvenlik kamerası kayıtları.
Sahi mi? Nasıl hallettiniz? Bu kayıtlar silinmişti.
Piyasanın en iyi siber güvenlik şirketiyiz. Silinmiş datayı kurtarmak da bizim uzmanlıklarımızdan biri. Bize de bunun için başvurdun öyle değil mi?
Bunun neresi nefsi müdafaa başkomiser?
Baba, Ali nerede?
Sen ne ara geldin buraya?
Haberi duyar duymaz geldim. Nasıl Ali baba?
Tehlikeli bir durum yok. Ama her ihtimale karşı yoğun bakıma aldılar.
Yoğun bakıma mı? Görebiliyoruz değil mi? Ha?
Gel hadi gel.
Pınar.
Ne oldu baba? Oksijen veriyorlar. Bu kadar kötü olduğunu bana nasıl söylemezsiniz?
Ali bilmeni istemedi.
Ama neden?
Sor kendisine.
Yanına girebilir miyim?
Hayır. Ama telefon edebilirsin. Al.
Hoş geldin.
İyi misin?
Nasıl haberin oldu?
Oldu işte. Niye bana haber vermedin?
Ben bu hale düşmesem kalkıp gelir miydim Pınar? Nasıl haberin oldu? Kim ne dedi bilmiyorum. Ama bana acıyorsan şimdi buradan git. Ben tek başıma da bakarım başımın çaresine.
Ali? Ali! Ali!
Ali!
Ali!
Ali! Doktor!
Ali!
Doktor!
Ya! Ali!
Ali! Aslanım Ali!
Ali! Ali!
Ne oldu?
Ya doktor yok mu?
Doktor!
Ali!
Doktor yok mu?
Ali baba bir şey yap baba bir şey yap! Ali!
Nefes alamıyor doktor bey.
Oksijen verelim. Nefes alamıyor.
Oksijen verdik zaten hocam.
Yetmez. Durumu kritik. Entübe edeceğiz.
Sağlam dur evlat, sağlam dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.